Herkese merhaba, sağlıklı ve mutlu günler arkadaşlar. Hazırsak bugün yeni bir ilaç hakkında konuşmak için buradayız. Bugünkü ilacımızın ismi Tramosel ama Tramosel'e geçmeden önce daha öncesinde iki tane ilacım hakkında sizlere bilgi güncellemesi yapmak istiyorum. Birinci bilgi güncellemesi arkadaşlar Reflor hakkında. Ben ilacı anlatırken, ilacı anlattıktan sonra e, prospektüste Reflor e, C V P'si olan hastaya takılması E, önerilmemektedir diye bir not paylaşmıştım ama sebebini bilmediğimi bilen bir arkadaşımın isterse yazabileceğini söylemiştim. Samsung Casper kullanıcı isimli bir arkadaşım da bunun bilgisine sahipmiş ve C V P'li hastalarda Reflor kullanıldığında fungemiye neden olabileceğini söyledi. Fungemi de arkadaşlar e, mantar hücrelerinin kana karışması anlamına geliyor. Yani mantarlar bizim kan dolaşımımıza katılıyor ve istenmeyen sonuçlara yol açabiliyor. Yani reflörlü hastalarda, daha doğrusu C V P'li hastalarda reflör kullanılmaması, kullanılmasının önerilmemesinin sebebi e, fungemiye, yani mantarların kan dolaşımına katılabilme riskini e, kaldırmak içinmiş arkadaşlar. Bir diğer ikinci e, bilgi güncellemesi e, bundan iki önceki videom, yani Dormicum ilacı hakkında. Arkadaşlar Dormicum e, ilacını gebe hastalarda asla kullanmıyoruz. Geçtiğimiz günlerde yoğun bakım servisimize gebe bir e, hasta geldi ve e, grupta paylaşılan bilgi güncellemelerinde ilk paylaşılan şey bu hastaya asla Dormicum başlamamız gerek, başlamamamız gerektiğiydi. Sebebine gelirsek arkadaşlar, çünkü Dormicum dediğimiz ilaç bizim teratojenik etki gösteriyor. Teratojenik etki ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Şu demek, annenin, hani biliyorsunuz anneden bebeğe e, plasenta yoluyla e, bebeğe böyle e, kan dolaşımının sağlandığı plasenta var. İşte o plasentadan arkadaşlar bu Dormicum bebeğe geçiyor ve bebekte malformasyon dediğimiz e, bebeklerde şekil bozukluğu, hatta ölüme kadar giden, yani çocuğun sakat doğmasına veyahut da anne karnında ölmesine sebep oluyor. Çünkü Dormicum dediğimiz gibi kuvvetli bir narkotik ilaç ve çocuğa geçtiği için daha böyle e, solunum sistemi, kalbi, ciğerleri henüz daha oluşmamış bir bebeğe çok büyük zararlar verebilir arkadaşlar. O yüzden bu bilgiyi de güncelledik. E, Reflor C V P'li hastalarda kullanılmamasının sebebi fungemiye, yani e, mantarların kana geçmesine sebep olabiliyor. Dormicum da gebe kadınlarda kullanılmaz. Çünkü teratojenik etki yapıyor. Yani plasenta yoluyla bebeğe geçip bebekte malformasyon, yani e, sakat doğumlar, istenmeyen şekilde e, fonksiyon bozuklukları ve hatta ölüme kadar gidebilen sonuçlara yol açılabiliyor. Eskiden arkadaşlar henüz bu kadar Bu bilgiler henüz daha oluşmadan önce e, Amerika'da e, bebeklerin yüzde yirmisi bu sebepten dolayı öldüğünü, daha kimse bu Dormicum'un e, gebeye geçtiğini bilmeden önce Amerika'da yani kadınların yüzde yirmisi, yani kadınların diyorum çocukların yüzde yirmisi e, annelerine Dormicum verilmesi sonucunda bebeklerde şekil bozukluğu veya ölümle sonuçlanan tablolar açığa çıktığını unutmayalım. Bu bilgiler önemli. Güncelledik dedikten sonra Tramosel'e geçelim. E, o yüzden diyorum ki Tramosel'le de ilgili şimdi bugüne kadar öğrendiğim bilgilerimi paylaşıyorum. Ama şayet ekstra bir bilgi öğrenirsem ya da tıp dünyasına yeni bir bilgi gelirse onu bir sonraki videoda bu şekilde hatırlatıyorum arkadaşlar diyorum ve gelelim şimdi Tramosel'e. Tramosel arkadaşlar, etken maddemden bahsediyorum ilk önce. Etken maddesi merak etmeyin çok zor değil. Zaten Tramosel'in ben bugüne kadar sadece tek bir ismini gördüm. Ee, o da şey yani e, Tramosel. Daha farklı böyle kolay kolay farklı bir marka ismi yok nedense. Ama biz her zaman etken maddesini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tramosel'in etken maddesi Tramadol hidroklorür. Tramadol hidroklorür arkadaşlar. E, etken maddesini söyledikten sonra e, bu ilacın tek bir cümleyle ben ne işe yaradığını söyleyecek olursam, bu ilaç her şeyden önce narkotik. Narkotik bir ilaç demek, yani hastamızda bağımlılığa yol açabilen bir ilaç. O yüzden dikkatli kullanmam gerekiyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bu narkotik Tramosel ilacım benim ağrı kesici özelliğime sahip. Yani biliyorsunuz ki daha öncesinde size bahsetmiştim. Ben hastamda hafif şekilde ateş ve ağrı varsa, hafif bir ağrısı varsa hastamın, ben kendisine parol takıyorum. Ama hastamın e, ihtiyacı parol ile giderilmiyorsa, yani normal bir ağrı değil de yani gerçekten sağlam bir ağrıya sahipse hastam, mesela geçtiğimiz gün ameliyattan çıkan bir hastamız, sen ona istediğin kadar parol tak, o ameliyattan çıkmış, onun vücuduna neşter girmiş, bir şekilde vücudunda işlem görmüş. O yüzden onun ameliyat ağrısı olanlar bilir, çok daha şiddetlidir. O yüzden onlara parol dişinin kovuğuna yetmez. Biz o yüzden bu tarz hastalarımıza ne yapıyoruz? Tramosel uyguluyoruz arkadaşlar. Tramosel uyguluyoruz ama uygularken de Tramosel'in narkotik bir e, ilaç olduğunu unutmuyoruz. Yani sürekli veremeyiz. Verirsek hastada bağımlılığa yol açabilir. E, yani sürekli narkotik ilaç almak zorunda kalabilir. Buna da dikkat ediyoruz. Yani e, her istediğinde Tramosel alamaz. Her zaman doktoruna söyledikten sonra, doktoru uygun görürse Tramosel verilir hastaya. Burada hastanın cinsiyeti, kilosu, e, boyu, bunlar hep önemlidir. Mesela atıyorum e, sen kırk kilo bir insana Ya kırk demeyeyim ya da altmış kilo bir insana e, bir tane Tramosel yaparsın. O onun o günkü ihtiyacı kadardır ama bir de yüz kiloluk bir hastan vardır. Ona bir tane haliyle yetmez. İşte o yüzden bunu doktor belirli hesaplarını yaparak yani size şöyle der. İşte hemşire bey, hemşire hanım, bu hastaya günde iki tane Tramosel verebiliriz. Ve bu iki tane Tramosel de on iki saatte bir verelim şeklinde e, söyleyebilir. E, bu şekilde e, uygulanışı var. Devam edersek arkadaşlar Tramosel ile bilmemiz gereken şeylere. Tramosel'in formu genellikle ampul formdadır arkadaşlar. Cam şişenin içindedir. Sıvı haldedir. Biliyorsunuz ki bazı ilaçlar bize e, toz halde gelir. Onları biz sulandırırız. Bazı ilaçlar da sıvı halde gelir. Onları doğrudan çekeriz enjektörümüze ve e, yüzlük serumumuzun içine atarız. E, ondan sonra hastamıza setleriz. I V yoldan göndeririz. Yoğun bakımda biz genellikle I V yoldan gönderiyoruz. Ama intramüsküler yani I M kas içine de uygulanabileceğini söyleyebiliriz diyoruz. Onun haricinde arkadaşlar e, genel bir bilgi olarak Tramosel bizim e, merkezi sinir sistemi dediğimiz doğrudan beynimize ve omuriliğimize etki eden bir ilaç grubudur. O yüzden de çok güçlüdür. O yüzden e, merkezi sinir sistemine etki ettiği için arkadaşlar biz bu ilacı e, sara nöbeti, epilepsi nöbeti geçiren insanlarda kullanmayı önerilmiyor prospektüslerde bu yazıyor. Prospektüste arkadaşlar eşittir kullanma kılavuzu gibi diye düşünebilirsiniz. Böyle prospektüs deyince insanın aklına oh my god falan oluyorsunuz ama bildiğimiz kullanma kılavuzu aslında nasıl cihazlarda olur. İlaçların da kullanma kılavuzuna işte e, prospektüs deniyor. E, dediğim gibi prospektüste yazan şey epilepsi, sara gibi zihinsel ve beyinden tetiklenen hastalıkların olduğu bir yerde e, genellikle Tramosel'i uygun görmüyoruz. Onun haricinde arkadaşlar depresyon tedavisinde kullanılan bazı ilaçlar var. Biz bunlara M A O inhibitörleri diyoruz. M A O ilaçları depresyonda olan, çünkü depresyon da bizim zihnimizde olan bir tutum olduğu için e, ve depresyonda kullanılan ilaçlar da doğrudan zihnimizi böyle şey yaptığı için o yüzden biz bir de bunun üstünde Tramosel kullanmayı çok uygun bulmuyoruz. E, Tramosel'i yine böyle kafa sıkıntılarında çok fazla şey yapmıyoruz. Bir de aynı zamanda kafa içi basıncın arttığı durumlarda. Kafa içi basıncın artması için ne olur? Senin bir kafa travmanın gerçekleşmesi gerekir. Mesela e, sen kafanı çarptın bir yere ya da bir kaza geçirdin Allah korusun. Kafan şişti. Sen bir kafa travması yaşıyorsun ve kafanın içindeki basınç artıyor. Burası şişiyor. Buraya vücudun tedavi etmek amacıyla sıvı gönderiyor. Şimdi sen bu durumda ağrın var, Tramosel kullanmak istiyorsun ama Tramosel senin kafana etki ediyor, zihnine. Yani merkezi sinir sistemine etki ediyor. Yine o yüzden çok acil değilse, böyle olmasa da olur bir durumsa yine Tramosel kullanmak pek önerilmiyor arkadaşlar diyoruz. Ondan sonra cima Tramosel kullandık bir hastamızda. Ee, bu hastada neleri gözlemlememiz gerekiyor? Bir kere zaten yoğun bakımda bütün hastalarımız yatakta yatıyor. Normal bir hastaya kolay kolay Tramosel uygulanmıyor. Ama bir hastada Tramosel uygulandıktan sonra hastada Görme bozukluğu olabilir. Çünkü merkezi sinir sistemini sen e, sinyal kesici ilaçlar gönderiyorsun yani. Canı yanmasın ama e, bilinci de bir yandan kapanmaya başlıyor. E, aynı şekilde narkotik bir ilaç zaten. Bulanık, görme bulanıklığı olabilir. Denge kaybı olabilir. Böyle yürümesi gidebilir. Ama dediğim gibi yoğun bakımda zaten yattıkları için ayakta değiller. Yani hasta Tramosel gibi narkotik alıyorsa uygulandıktan sonra gözlemlenmesi gerekiyor. Baş dönmesi, halsizlik, sersemlik, ne dediğini bilmeme durumları söz konusu olabilir. Bu açıdan hastamızı gözlemliyoruz. Yoğun bakımlarda zaten her zaman hastamızın şu yatak kenarlıkları tık kapalı olması gerekiyor. Ee, mesela düşünseniz hastanız böyle oturuyor ama böyle bilinci gitti gitti tak düşebilme ihtimali her zaman var. O yüzden yatak kenarlıkları her zaman kapalı oluyor arkadaşlar diyorum. İlaçlar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ee, genel bir özet yapmamız gerekirse tekrar böyle soru cevap şeklinde. İlacımın adı Tramosel bir. Etken maddem Tramadol hidroklorür iki. Formu ampul sıvı form üç. Miligramı yüz miligram ve iki cc yer kaplıyor. iki milimlik yer kaplıyor dört. Uygulanışı I V ve intramüsküler olarak iki şekilde uygulanabilir. Ya damar içine ya kas içine. Ama biz genellikle damar içine yüzlük serum içine atarak, katarak gönderiyoruz. Aman sakın böyle direkt iki cc'yi böyle hastaya verilmiyor. Yani bu tarz narkotik ilaçlar kesinlikle sıvıların içine katılarak kullanılır. Bu da beş arkadaşlar. Omurilik, e, ve hmm, omurilik ve beynimizin beyin sapına etki ediyor. Yani merkezi sinir sistemine etki ediyor. O yüzden merkezi sinir sistemine etki ettiği için de, e, daha çok böyle, e, SARA, epilepsi nöbeti olan hastalarda kullanılmaz. yedi. Depresyon tedavisi gören hastalarda yine merkezi sinir sistemine etki eden ilaçlar kullanılır. E, o yüzden iki tane, e, merkezi sinir sistemine etki eden ilaç tehlikeli olduğu için yine pek önerilmiyor. sekiz. E, ondan sonracığıma şeyde kullanılmaz. Kafa travmalarında, yani kafa içi basıncın arttığı durumlarda kullanılmaz. dokuz arkadaşlar. Ee, onun haricinde daha da önemli bir şey, bunu söylemeyi unuttum. on olsun bu da. Ee, emzirmede önerilmez arkadaşlar. Çünkü bu da anne sütüne geçen bir şey. Ee, yani çocuğunuzu küçük yaşta, e, narkotik bir şey vermiş olursunuz istemeden de olsa. Ee, bu ilaç kullanıldığı andan itibaren yirmi dört saat boyunca emzirme önerilmez arkadaşlar. Bu da yapar on. on tane güzel bilgiden bahsetmiş olduk özette de. E, bugüne kadar benim öğrendiğim ve uyguladığım şeyler Tramosel ile ilgili bunlar arkadaşlar. Ama tıp ve bilim dünyasında her zaman her şey olabiliyor. Belki de ben yan, e, eksik bilgiler, eksik bilgim de olabilir şu an veyahut da on gün sonra Tramosel ile ilgili farklı bir özellik keşfedilir veyahut da herhangi bir şey olur. Ben yine onu size bir sonraki videoda paylaşmayı planlıyorum. Ama bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için kulaklarınıza sağlık. E, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.